İlçemizde ortalama çeltik verimimize geldiğimizde çeltik verimimiz sekiz yüz kilogramdır. iki bin yirmi yılında yüz yedi bin iki yüz yirmi ton çeltik üretimi gerçekleşmesi ilçemizde beklenmektedir. İlçemizde bitkisel üretimde yıllık hasılası, hasılamız yaklaşık bir milyar beş yüz milyon Türk lirasıdır. İlçemizde yetiştiren çeltiğin ekonomiye katkısı ise dört yüz dört yüz elli milyon T L'lik bir katkı sağlaması beklenmektedir. Yani bitkisel üretimdeki yıllık hasılamızın yüzde otuzunu çeltik yetiştiriciliği oluşturmaktadır.
Son yıllarda özellikle Tarım Bakanlığımızın daha aktif, daha faal olduğunu hep birlikte müşahede ediyoruz. Yine İPARD adı altında Avrupa Birliği'nden kaynaklı kırsal kalkınma desteklerinin ilimizde çok güzel bir şekilde yararlanıldığını ve yerini bulduğunu genel olarak gözlemliyoruz. Tabi bunun yanında Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğümüz, Tarım Kredi Kooperatiflerimiz ve diğer unsurlarımız da çiftçilerimizin yanında bu hizmetleri yapmak üzere yanında her zaman yer alıyorlar. Tabii bugünkü asıl konumuzu teşkil eden damlama sistemleri dediğimiz aslında diğer tarımsal üretimlerde de yıllarca yaklaşık yirmi yıldır kullanılan ancak pirinç üzerine son iki yıldır denenen ve başarılı bir şekilde sonuçlar veren bir sistem. Aslında çok önemli bir yenilik ve devrim niteliğinde bir yenilik. Bu manada suyun yüzde, suda yüzde yetmiş beş oranında bir tasarruf sağlanması, yine verimlilikte olan artış,
Eyvah, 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 eyvah.